Kızım ben markete gidiyorum, tamam mı? Usluca dur.
Tamam anneciğim, ben çok uslu bir şekilde duracağım. Sen hiç merak etme, tamam mı?
Hava bakayım bir cama. Oo, hava yağmurlu bayağı bir. Ben bir üstümü giyeyim.
Tamam anneciğim, sen üstüne giy, ondan sonra ben ödevlerimi yaparım evde, uslu uslu dururum yani. Sen hiç merak etme.
Tamam kızım, ben giyeyim.
Tamam, ben de bir üst, üst kata çıkıp odamı kontrol edeyim anneciğim. Arkadaşlar belli etmeyin, ben anneme çok kötü bir şey yani annemi şimdi çıldırtacağım ya. İnşallah annem bana bir şey yapmaz. Ama neyse, bir şey olmayacak artık, ben odamdayım şu anda. İnşallah annem duymaz bu dediklerimi. Gider. Hadi gitsin artık. Anneciğim gitti mi?
Kızım,
Git.
kızım ben gidiyorum, görüşürüz.
Tamam anneciğim, görüşürüz.
Bir şey alayım mı sana? Sana bir şey alayım mı?
Anne ba- bana çikolata al anne.
Tamam, hangi çikolatayı alayım?
Bana fıstıklı çikolata al.
He, şu Mekico markalı olan mı?
Evet evet, ondan çok istiyorum.
Tamam, görüşürüz. Şu Mekico markalıyı alacağım ben.
Tamam hadi görüşürüz anne. Ben uslu uslu duracağım.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay anneciğim. Aa gitti de kurtulduk arkadaşlar. Vallahi şimdi ne yaramazlıklar yapacağım. Bu evde neler yaşanacak hiçbir fikrim yok. Bir bakalım, bu yeni evimiz, yeni taşındık bu arada. Şöyle bakalım. Böyle bir tane şey var. Ay bu ne ya? Ama güzelmiş ya aslında, yani kötü bir şey değil. Ay limonata var, içeyim bari.
Ben de bir markete gideyim. Oo, markette de ne güzel şeyler varmış. Pardon, bakar mısınız? Mekico markalı çikolata var mı? Evet hanımefendi. Şöyle hemen. Tamam, ben gidiyorum.
Ah. Ay eyvah, annem geliyor galiba.
Ha.
Ay limonatanın hepsini bitirmem lazım. Bitiyor. Bitirdim bitirdim. Yukarı çıkmam lazım. Limonatanın hepsini bitiririm. Annem beni mahvedecek. Komşular için kendi el emeğiyle hazırlamıştı onu ama.
Ekmek de aldım, süt de aldım, kek de aldım, bir sürü şey aldım.
Ay. Annem beni mahvedecek. Hemen odama kaçmalıyım. Geldi geldi.
Kızım ben geldim. Al çikolatanı.
Ay.
Neredesin? Kız,
Efendim anne, uyuyordum ya yatakta, ne oldu?
kızım al e, çikolatanı ye, tamam mı? Ödevlerimi bitirdin mi? Bakayım
<laughs> Yok anne bakma ya, bakma ya anne, defterim kilitli, bakma, bir şey olmaz.
çantanı.
Yaptım yaptım.
Hocalar uyardı. Hocalar uyardı kızım, bakın dedi. Bakayım ben de.
Annem yok, bakma, ben okulda senin imzanı atarım.
Kızım, daha Kızım ben sana ne dedim?
Anne.
Ben bir aşağı gideyim bakayım.
Hayır. Hayır anne.
Nerede? Limonata. Limonata? Limonata yok.
Anne anne. <laughs> Kilit. Anne.
Ben bunu için yaptım ama.
Ne yapayım ama çok canım çekti benim de yani.
Tamam kızım, söyleseydim ben sana bir kova dolu limonata alırdım.
Tamam anne, gene yaparsın misafirlere.
Bak kızım bak, bir daha içersen seni fena yapacağım.
Tamam tamam. Wow. Annem bana kızdı, yakaladı beni.
Bitir. <laughs> Ay bu komşular da ne komik mi?
Eyvah eyvah, ödevimi yapmadığımı görünce çıldıracak. Şimdi bütün...
Ay ben ben aa, ben marketten karpuz almayı unuttum.
Tamam anne, sen git karpuz al.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi dolaptaki her şeyi bitireceğim. Annem beni mahvedecek ama ondan intikam almanın bir vakti gelmişti. Şimdi misafirleri çok uğraştı. O kekleri, çiğ köfteleri.
Bir karpuz var mı? Hanımefendi hemen şurada çekirdekli de var. Yarış yapıyoruz da acaba son beş tane kaldı benim. Öbür müşterinin de beş tane kaldı. Benimkinin hepsini alır mısınız? Ay yok teşekkürler. Öbür hanımefendinin alayım ben. Pardon bakar mısınız? Eh, evet. Ee, ne oldu? Ben Almanya'dan gelmiş. Ben buraya yeni gelmiş. Aa, e, merhaba. E, çekirdeksiz karpuzu hepsini almak istiyorum. Tabii ben veriyor sana. elli T L tuttu. Tamam. Karpuzlar da ne kadar ucuzmuş ya. iki bin yirmi beşte niye bu kadar az paralı karpuz oluyor ki? Vallahi şaşırdım. Neyse eve gideyim ben de.
Aha annemin, annemin sesleri geliyor.
Evde bir et yapayım. Et yapayım evde.
Annemin sesleri geliyor. Ben boku yedim bu sefer. Kendimi odama kilitlemem lazım.
Seni, seni öldüreceğim. Gel.
Kilitledim kapıyı. Ezik anne, ezik anne.
Kapı nerede? Kilitlenmiş.
Burada.
Yedek kilidim var, yedek kilidim bak.
Anne, anne.
Açtım.
Yo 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 yo. Yapma yapma. Yapma anne. Anne. Ay. Yapma. Yapma. Yapma.
Yapma, yapma, yapma. Annem, annem. Tamam bir daha yapmayacağım. Söz, okula gideyim anne. Okula gideceğim bak sabah. Yapma ne olur. <laughs> Ne olur.
Yapma.
Tamam.
Yapmayacaksın. Yapacaksın.
<laughs> Anne tamam. Bütün yemekleri ben yaparım. Anne. <laughs> Anne. Anne evden kaçıyorum ben. Anne kızıyor bana. Ne? <laughs> Eyvah arkadaşlar. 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 Geliyor arkadaşlar. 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 Limonata içiyor bir de arkadaşlar. <laughs> Kalp atıyor zannettim, kız yine emojisi atıyormuş. <laughs>
Gel lan buraya.
Yoruldum arkadaşlar. Pes ettim artık. <laughs>
Dövdüm seni. Al, her yerim morardı. Cezalandırıldın.
Ya anne ne yapıyorsun ya?
Gel kucağıma. Ya vurayım yüzüne bir de pıt, vurdum. Akıllı dur bir daha.
<laughs> Anne.
Ağlama kız.
<laughs> Anne. Ya hayır, okula gideceğim. <laughs>
Tamam gel o zaman. Gel ye- yemek yok sana. Hepsini bitirdiğin için. Gel.
Evet zaten e, bu dogum dog.
Tamam o zaman. Okula götürüyorum ben seni, gel.
Dur anne, daha sabah olmadı, bir şey olmadı, bir uyuyayım ya.
E, tamam niye okula gideceğim dedin o zaman? Yat hadi.
E, dur anne dur, üstlerimi değiştireceğim anne.
Hadi. O arkadaşlarına da küfür mü etmiş? Ondan da küfür almış.
Anne sen kimle konuşuyorsun? Anne sen kimle konuşuyorsun?
Tamam görüşürüz hocam.
<laughs>
Babamı alacağım. Gel buraya.
Anne, anne uyuyacağım. Anne, anne. Anne, vay. Anne, ya yapma ya. Pislik. Yapma, uyuyacağım. Uyuyacağım ama.
Öldürüldün. Gel lan buraya. Kucağıma almışım seni.
Hayır.
Şimdi seni kucağıma almışım. Gel buraya.
Anne bırak. Bırak ben uyuyacağım.
Yaptıracağım seni. Fart. Fart.
E, yapma.
Fart. Fart. Fart.
Bırak.
Fart. Fart. Fart.
Ya bırak ya.
Fart. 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 Fart.
Anne tamam anne, bir daha yapmayacağım söz anne. Anne valla, anne valla anne. Anne uyuyayım, okula gideyim sonra şey yaparız. Sonra döversin. Anne okula gideyim sonra döversin, tamam mı?
Buraya gitmeyeceksin. Hocan yasakladı.
Anne.
Tutanak yedin.
Gideceğim gideceğim anne, uyuyayım ben şimdi. Sabah okula gideceğim.
Almazsın.
Almazlar mı? O zaman ben bir üstlerim.
Nerede?
Arkadaş.
Dur dur ben de yapacağım.
Ya ben de okul için hazırlandım.
Kızım baba halledersene. Kızım babanı çağırıyorum, halledersin. Ay dur bir şurada yıkayayım ya.
Hayır. Hayır anne. Anne hayır.
Kızım. Kızım. Kızım ne oldu? Uyu artık sen de.
Tamam mı babacığım?
Hani ödevlerini kontrol et. Bak beni sinir etme.
Tamam.
Bakayım. Bu ne biçim? Ne yapıyorsun?
Hayır. Allah, bu beni cidden gebertir bu sefer.
Ya alo.
Lan.
Geldim geldim bey. Kızım niye ödev yapmıyorsun kızım? Neredesin kızım? Niye ödevleri yapmıyor?
Ya anne ya ben yapmak istemedim ama ok.
Üstümü değiştireceğim dur. Üstümü değiştireceğim seni daha iyi pataklayayım diye.
Hayır.
Yürü.
Arkadaşlar kaçmam lazım benim bu pislik karıdan. Oha yakalayabiliyoruz.